Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü kıssamızda Allahu Teala'nın emrini yerine getirmeyen gerek namaz, gerek oruç, gerek hac ki bunlar hep Allah'ın emirleridir. Neyi kaybettiğini, ne büyük bir kayıp içerisinde olduğunu anlatan bir kıssayı inşallah anlatacağız. Kıssaya geçmeden önce her zaman olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'den, ayet-i kerimelerden okuyalım kardeşlerim. Allahu Teala'nın emri namazla ilgili mesela bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Muhakkak ki namaz vakitlenmiş olarak farz kılındı. Ve Kur'an-ı Kerim okuyan kardeşlerim çoğu yerde ve akimus salah ve atuz zekah kelimelerini en çok rastlanan ayetler bunlar Kur'an-ı Kerim'de. Namazlarınızı dosdoğru kılın, zekatlarınızı verin. İşte Allah'ın emri, namaz kılın buyuruyor Mevla Teala. Oruçla ilgili de Estaizu billah bismillah. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Sizden öncekilerine oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Yani Allah'ın emri. Femen şehide minkumuş şehra felyesum. Bir başka ayet-i kerimede sizden kim Ramazan ayına kavuşursa oruç tutsun. İşte Allah'ın emri. Ve akimus salah ve atuz zekah. Namazı kılın, zekat verin. Allah'ın emri. Bunu nasıl algılamamız lazım kardeşlerim? Yani bir misal verecek olursak askeriyede mesela e, bir onbaşının emri, bir çavuşun emri, bir astsubayın emri, bir efendim yüzbaşının emri, bir albayın emri, bir yarbayın emri hepsi farklıdır değil mi kardeşlerim? Yani bir yarbay ya da e, yani e, ordu komutanları değil bölüye geldiğinde efendim bölüğün yanından, birliğin yanından arabasıyla geçerken bile hazır ola duruyoruz neredeyse. E niye? Makamına göre e, değer kazanıyor. Bir yüzbaşının gel demesiyle bir çavuşun gel demesi bir değil. Peki bütün komutanları, generalleri yaratan, kainatı yoktan var eden Allah'ın emrine bir mümin, bir Müslüman nasıl olması lazım kardeşlerim? İşte bunu anlatacak bir kıssa inşallah zikredeceğiz. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Sahabeden birisi sabah namazının tekbirini kaçırmış kardeşlerim. Yani namazı kılmış e, ama hani imamla beraber tekbiri almamış da işte Fatiha'da Zamm-ı Sure'de yetişmiş. Öyle namazı kılmış. O günün gündüzünde kendi kanısınca e, düşünmüş ki ya ben namazı ortada e, Resulullah'a yetiştim. Bir şeyler kaçırdım. Faziletten, sevaptan bir şeyler kaçırdım diyerek e, o gün bir deve Allah için kurban ediyor ve etlerini de e, fakirlere dağıtıyor. Kendine göre kendince çok iyi bir iş yaptım diye bunu Resulullah'a söylemek istiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına geliyor. Ya Resulallah, bugün başımdan şöyle bir iş geçti. Sabah namazının tekbirine ben kaçırdım, arada girdim, arada yetiştim. Ee, ve kaçırmış olduğum sevapları kazanabilmek için ben bugün bir deve kestim ve hep fakirlere infak ettim ya Resulallah. Acaba kazandım mı kaçırdım mı dediğinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir tebessüm etti. Yanında da e, Hulefai Raşidin vardı. Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Hazreti e, Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anhum vardı. Bir onların fikirlerini almak istedi. Ya Ebu Bekir, bu ashabım hakkında, bu sahabem hakkında, sahabim hakkında ne, ne, ne dersin sen dedi. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh dedi ki, ya Resulallah dedi. Benim dedi iki yüz tane devem olsa, ben hepsini Allah için infak etsem, infak etsem, yani etlerini infak etsem, o bir deve kesti ya, ben bir değil iki yüz söylüyorum, iki yüz tane. Ya da mücevher dolu olsa, infak etsem, yine buyurdu ki o tekbirin sevabına kavuşamam, kaldı ki bir tane kesmiş diyor. Ya Ömer sen ne buyurursun? Kardeşlerim, Hazreti Ebu Bekir Sıddık'la Ömerül Faruk radıyallahu anhuma ikisi infak hususunda hep birbiriyle yarışırlardı ama hep Hazreti Ebu Bekir Sıddık geçerdi. Şimdi fırsat buldu Hazreti Ömer. Hah dedi, fırsatı buldum dedi. Ya Resulallah dedi, benim Mekke Medine arası dedi kervanım olsa dedi. Yani İstanbul Ankara kadar mesafede kervan olsa, böyle peş peşe develer olsa, bütün kervanın üstü de hep mücevherat, altın dolu olmuş olsa, ben o altınların, mücevheratın hepsini infak etmiş olsam yine o tekbirin sevabına ulaşamam ya Resulallah dedi.
Ya Osman sen ne diyorsun dedi. Tabi herkes kendi sanatından, kendi e, özelliğinden söylüyor. Hazreti Ömer denince akla kardeşlerim, Hazreti Osman denince akla Kur'an-ı Azimuşşan geliyor kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'i ezbere namazda okuyan nadir sahabelerden üç dört kişiler, birisi Hazreti Osman idi. Efendimizin iki tane kızıyla Ümmü Gülsüm ve Rukiye ile evlendiği için tabi biriyle evlendi, o vefat etti. Ee, Resulullah diğer kızını verdi Hazreti Osman'a. Onun için Zinnureyn, iki nur sahibi, Resulullah'ın iki kızıyla evlendiği için bu lakabı aldı. E, ve buyurmuştur ki benim elli tane kızım dahi olsa, yani yine aynı şekilde vefat etse ellisini de veririm dediği bir sahabe. Bir parantez açarak Hazreti Osman hakkında şunu da diyelim. Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah istirahat ediyor. Yani uzanmışken babam geldi diyor. Ebu Bekir Sıddık geldi diyor. Resulullah müsait mi, gelebilir miyim? Efendimiz gelsin buyurdu. Hazreti Ebu Bekir Sıddık geldi. Resulullah öyle uzanmış halde oturuşunu, halini değiştirmedi. Hemen peşine Hazreti Ömer geldi. Yine oturuşunu değiştirmedi. Yani uzanmış şekilde karşıladı. Hazreti Osman radıyallahu anh gelince Efendimiz oturuşunu düzeltti. Kalktı böyle, düzeldi. Hazreti Ayşe annemizin dikkatini çekti bu. Neyse misafirler gittikten sonra Ayşe annemiz buyurdu ki Ya Resulallah, Ebu Bekir Sıddık geldi, hiç oturuşunuzu yani yan yatar olduğunuz halinizi değişmediniz. Ömer'de de radıyallahu anh değişmediniz. Osman'da değiştiniz. Neden ya Resulallah dediğinde ondan melekler haya ediyor. Ben haya etmişim ne ki diyor yani. Melekler Osman'dan haya. Niye? Hazreti Osman denince Kur'an geliyor akla. Bak hep böyle değer Kur'an'dan alınıyor. Şimdi de aynı kardeşlerim. Eşraf-ı ümmeti hameletul Kur'an. Ümmetimin en şerefleri Kur'an'ı yüklenenlerdir. Okuyanlar, ezberleyenler ve yaşayanlardır buyuruyor Resulullah. Bu şerefi kazanmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. O da şöyle cevap verdi. Ya Resulallah, sanatı Kur'an ya, ben Beytullah'ın Kabe'nin içine girsem ve iki rekat namaz kılsam, her rekatta da bir Kur'an hatmetsem, iki rekatta iki hatim etsem yine o tekbirin sevabına nail olamam. Allah Allah. Ya Ali sen ne dersin? Onun da sanatı, o da dövüşü çok seviyor mübarek. Çıksın karşıma küffarda onlarla savaşayım da öldüreyim onları Allah için tabii bu. O da dedi ki ey Allah'ın Resulü, Mağriple Meşrik arası, doğu batı arası hep küffar dolu olsa, Allahu Teala da bana güç verse ben de Allah için, Allah'ın rızasını kazanmak için onlarla cihad etsem ve onları kılıçtan geçirsem yine bu tekbirin sevabına o nail olamam ki. Kaldı ki bu sahabim deve kesmiş de etmiş de infak etmiş de yani. Mümkün değil. Sorunun sahibi kim kardeşlerim? Yani bu sahabi soruyu kime sordu? Peygamber Efendimiz. Şimdi cevaba bakın. Asıl cevap geliyor. Buyurdu ki bütün ağaçlar kalem olsa, bütün deryalar mürekkep olsa, bütün melekler de kıyamete kadar sevap yazsalar yine o tekbirin sevabına ulaşamaz. Kardeşlerim, bu hadise sabah namazının tekbirinde oldu ama bütün farz namazlar için bu geçerlidir. Bakın ben oruç için de söylüyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Bir kişi mazeretsiz diyor, mazeretsiz, bir hastalıksız, keyfi diyor Ramazan orucunu tutmasa diyor. Niye tutmuyorsun orucu niye? Tutmayacağım, canım sıkıldı ya da top oynayacağım, yarın bir işim var, hava çok sıcakmış. Yani bahane, keyfi tutmasa diyor. Sonradan diyelim ki ya ben yanlış yaptım, bunun sevabını kazanayım. Aynı bu tekbir gibi. Ömrünü diyor, bütün ömrünü oruçlu geçirse o Ramazan'ın orucuna ulaşamaz. Neden? Buradaki hikmet ne? Çünkü namaz Allah'ın emridir. Oruç Allah'ın emridir. Sana Allah bin senelik ömür verse tutacağın o nafile oruç Allah'ın emri oruç değil. Kıyas bile edilemiyor. Yani neler kaybediyor bir kişi kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla bu tabii ki dediğim gibi sadece sabah namazının farzı için geçerli değil. Öğle için de geçerli, ikindi, akşam, yatsı. Yani bir tekbiri kaçırıldığında bu kadar kayıp varsa ya hiç kılmayanlar ne kaybediyor kardeşlerim? Ya da hiç kılmayanlar Allah'ın emrini tutmadıkları için ahirette Allah'a ne hesap verecek kardeşlerim? Rabbimiz buyuruyor ki yarın ahirete neyi gönderdiniz herkes bir baksın diyor. Ameline bir baksın. Yani namazsız, ibadetsiz giden bir kişi Allah'ın huzurunda ne cevap verecek? Rabbim mahcup olmaktan bizleri muhafaza eylesin ve bu kıssadan da ibret alıp Cenab-ı Hakk'ın emirlerine sadakatli bir şekilde yapışmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Mevla bizden bir şeyse imanımız sağlam olsun bir kardeşlerim. Bakın imanımız sağlam olsun. Allah'a inancımız kuvvetli olsun. Allah bizi görüyor, Allah bizi duyuyor. Asıl olan bu. Bu sağlam olsun. Bunun yanına gelin beş vakit namazımızı ilave edelim. Aha Ramazan orucu tutuyoruz. E, zenginsen zekatın var. Değilsen o da yok. Zenginsen haccın var. Değilsen o da yok. Şunlar.
Bunları yaptık mı imtihanı kazanıyoruz. İmanla beraber. Zor mu kardeşler? Değil. Ama gel gör ki şeytan dedi ya, ben önler, onların önünden gireceğim, arkasından gireceğim, onları saptıracağım, sen onları şükreden bulamayacaksın. İşte şeytanın tuzağına düşüyoruz. Rabbim düşmekten, şeytanın tuzağına düşmekten bizi muhafaza eylesin. Nefsimizin şerrinden de bizi muhafaza eylesin. Gecemiz mübarek olsun. E, duamızı yaparak inşallah bitirelim. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni. Ene abdüke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu. E'udhu bike min şerri ma sana'tu. Ebu leke bi ni'metike aley. Ebu'u ve ebu'u bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Allahümme, ey Allah, ente Rabbi, sen benim Rabbimsin. La ilahe illa ente, senden başka hiçbir ilah yok Allah'ım. Halakteni, sen beni yarattın. Ene abdüke, ben senin kulunum. Ve ene ala ahdike ve va'dike messeda'tu. Ben sana verdiğim söz üzerineyim ya Rabbi. E'udhu bike min şerri ma sena'tu. İşlemiş olduğum şeylerin şerrinden sana sığınırım. Ebu'u leke bi ni'metike aley. Üzerimdeki olan nimetlerine minnettarım ya Rabbi. İtiraf ediyorum, sayısız nimetlerim var ya Rabbi. Ve ebu bizenbi, günahlarımı da itiraf ediyorum ya Rabbi. Fağfirli, beni affeyle. Fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Zira günahları senden bağışlayan, senden başka bağışlayan yok ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.